Selamun aleyküm. Evet, Şubat ayı, iki Şubat. Her ay gelişim aşamalarının videosunu çekeceğim. Bu sanırım altıncı video olacak. İşler tıkırında ilerliyor. Şöyle yakından bakalım. Evet, Şubat ayında da çıkışlar devam ediyor. Tabii işler biraz yavaş ilerliyor. En azından zeytinin de çimlendiğini ispatladık. Kalabalık bir şekilde. <clears throat> Tabii videoyu ilk kez izleyenler e, birden itibaren bir, iki, üç, dört, beş nolu videolara bakarlarsa nereden nereye geldik daha anlaşılır olur. Diğerine de bakalım. Vallahi sürüsüne bereket. Bayağı iyi gidiyor. Ya bu naylon niye duruyor? Şu naylonu şuradan alayım. Hadi bakalım. Evet, Şubat itibariyle büyüme bu şekilde devam ediyor. Amacım buydu. Yani diğer videolarda da anlatmıştım. Anlattıktan sonra ispat. Yani çimleniyor mu, çimlenmiyor mu? Zeytin çekirdeklerimiz gayet başarılı çimlendi.
Şu an oda sıcaklığını aldım. Dışarısı kar yağdı, soğuk falan filan. En azından iyi de olmuş, canlandılar. Soğukta bayağı pörsümüşlerdi. Sanırım yeterli. Mart ayında tekrar sanırım saksı değişimi yaparız. Şaşırtma mı diyorlar. Bunları daha derin bir kaba. Bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Hadi bakalım. İyi günler. Hoşça kalın.